Günaydın. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinizde olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olsa biz de çok şükür iyiyiz. Kalktım arkadaşlar, çayımı demledim, kahvaltımı hazırladım. Şimdi kahvaltıya oturacağım. Bugünkü akşam yemeğimizde kuru fasulye var. Kuru fasulyemi akşamdan ıslatmadım. Şu kuru fasulyemi yıkayayım güzelce. Evet arkadaşlar, kuru fasulyemi yıkadım. Tencereme ekliyorum. Üstüne su bırakacağım. Şöyle su ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyemi güzelce yıkadım. Üstüne su bıraktım. Şimdi ocağımın altını yakacağım. Kaynamaya bırakacağım. Şöyle ağzını kapatayım. Bir kaynasın. Çayımı doldurayım. Buyurun gelin arkadaşlar, çay içelim. Fasulyem kaynayana kadar ben kahvaltımı yapayım. Kahvaltıda sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyem kaynamaya başladı. Bir açalım. Gördüğünüz gibi fasulye hepsi suyun yüzüne çıkmış. Şimdi altını kapatıyorum arkadaşlar. Altını kapattım. Bir bardak soğuk su ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğuk suyu ekleyince fasulyeler hepsi dibe çöktü. Şimdi ağzını kapatalım. Bir saat sonra fasulyemi pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyem bir saattir ağzı kapalı. Şimdi bu suyunu süzeyim. Evet arkadaşlar. Tencereme üç yemek kaşığı kadar yağ ekledim arkadaşlar. Bir adet kuru soğanım var. Onu da güzelce doğrayayım. Soğanımı tencereme ekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, soğanımı ekledim. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar da salça ekledim. Evet arkadaşlar, soğanım, salçam, yağım iyice kavruldu. Şöyle benim et suyum var. Onu da içine ilave ediyorum. Şimdi fasulyemi ekliyorum. Bir bardak kadar sıcak su ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir bardak kadar kaynar su ekledim. Et suyumu da ekledim. Şimdi üzerini kapatıp tekrar su ilave edeceğim ama önce biraz suyunu çeksin. Evet arkadaşlar, şu an kuru fasulyem pişiyor, bir bakalım. beş dakika sonra fasulyemi kapattırım. Şimdi biraz da pirinç pilavı yapalım. Biraz da arpa şey, şehriye ekleyelim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Evet arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Benim hala belimin ağrısı geçmedi arkadaşlar. Yarına randevum var. Allah izin verirse yarın gideceğim. Bakayım doktor ne diyecek. Bu gece sol topuğumun ağrısında inan ki yatamadım. Sürekli topuğum ağrıdı. Yarın bakalım gideceğim, ne diyecek doktor. Şimdi tuzumu ekliyorum.
Evet arkadaşlar, bu kadar kavurması yeter. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz de böyle oldu. Kuru fasulye, yanına pirinç pilavı, bir de turşumuz var. Buna da şükür. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.